Al, alarm kapalı mıydı?
Evet. Olta eğildi, hemen aldık oltayı. Var mı bir şey?
Ha, sen oraya yaklaş.
Çok ağır.
Evet, bu ondan büyüktür çocuklar.
Wow.
Bu ondan büyüktür.
Süper.
Hadi gelin bak.
Oltanın ucu.
Hala göremedim. Tamam, biraz sağda, tam şurada.
Muhammed önünden çıkacak. Bak önündedir Muhammed.
Evet, gördük balığı.
Aa, aa, aa.
O kaçıyor.
Ben gitmiyor.
Çekil, çekil önünden, önünden çekil.
Tamam tamam.
Aynalıdır bu, aynalı.
Oo.
Bırak. Geç önüne, geç. Maşallah.
Diyelim nazar değmesin.
Fotoğrafını aldın mı?
Evet.
Bu Mısır'a geldi.
Evet.
Mısır'ını da geçeceğim.
Burada.
Yemek.